Konuş. Başla.
Ha, telefon mu alacak?
He.
Ha. Lan Ahmet! Lan Pazaroğlu'nun koç var mı lan? Pazaroğlu'nun koç var mı lan? Lan dün bura geldi ya bugün Eğri Söğüt'te kübüğün bahrinen davara gitti. Oradan da Hatım'ın davara gitmiş. Lan oğlum tüllatının eline geçtiyse keser yer lan. Lan Keser'in Hasan da varmış orada. Aman edeceksin Keser'in Hasan'ın ama hırsızın ileri gidenler onlar lan.
Hırsızın sıfır numarası mı?
Lan, lan Ahmet! Lan oğlum oradan kümüğün bahrinin çobanı şeye çağır lan, tüllatiye çağır lan da gitsin oradan koçarsın gelsin. Ley!
Ley.
Lan koç yoğmuş orta gedik diye ki şeyine Havuz Musagil'in tavara gitmiş lan koç oradan eyvah anam eyvah.
Boş gitti.
Lan Havuz Musagil'in hırsızların hepsi orada lan. Lan koçu bak keserlerse sana ödettirin ley. Ahmet!
İşte bana tutmuş adamı da.
Lan çağır lan tüllatı getirsin lan aklındayken lan koçu ley.
Tamam gari, yoruldu.
Yarın sabahla geleceğimiz Eğri Söğüt'te kümün bahrinden davara tüllatını getireceğimiz koçu. Pazaroğlu'nun koçu.